Eski dondarım bunlar beni öldürür.
Biz şeyden kaç alıyorduk? Seven'den.
O geçen seneydi işte, benden 65 aldım.
Burada bardaklar gel. Karton bardak. 100 tane mi alacaksın?
Küçüklerden alalım işte. Bunlar onlardan değil mi?
Heh.
Şu yanında var ya 45 lira falan. Ondan 20 lira kalabilir miyim?
Ha?
25 liradan aldık.
Manavlar köşeye döndü bu sene.
12 lira, 12 lira domates, 15 lira biber, patlıcan 15.
Manavlar bu sene köşeye döndü. Para üstüne para koydular. İyi çilek var, iyi. Fitreleri, zekatları verdin mi?
Verdik ya.
Hay Allah ya. Beni niye atladın sen?
Süpürgeler ne kadar abi?
Çok gelen oluyor bu sene. <laughs>
<laughs>
Mini boy poşetler sende mi?
Gelen 30, 30 var. Orada da var. Yeşil, mavi var orada.
Ha?
Mavi varmış işte dükkanda.
Yok dedi, o buraya yolladı.
Var var. Mavi renk var. Git.
Var mı?
Aha.
Yarım kilo.
Tamam, bir tane de ondan al o zaman.
Bunun yarım kilolu da vardır aslında.
Koskoca markette küp şeker kalmamış. Böylece.
115 adet var. 115.
Merhaba arkadaşlar. Sabah çarşıya giderken video açtım ama konuşamadım. Fırsatım olmadı konuşmaya. Şimdi eve geldik. Saat 1.30-2'ye geliyor. Ama daha 2'ye gelmiyor. 1'e geliyor galiba. Biraz yoruldum. <laughs> Saatin kaç olduğunun bile farkında değilim. Hava bugün çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Neler aldığımızı size göstermek istedim. Yarın Allah nasip ederse köyde iftar oruç açtırıyoruz. 100 kişilik. Eşimin arkadaşı yapacak yemekleri, aşçı. O bize bir liste verdi, bunları bunları alın diye. Biz de onun verdiği listeye göre alışverişimizi yaptık.
Marketten, pazardan da biraz bir şeyler çekmeye çalışayım sizler için. Burada 3 kilo tereyağı var. 3 paket hurma. Zeytin kaç kiloydu? 1 kilo zeytin. 2 kutu salça. Bunları hiç saymayayım. 3 kilo salatalık. 3 kilogram tahin helvası. 1 paket küp şeker. 10 kilo pirinç. 2 kilo mercimek. Bir paket neydi bunun adı? Karabiber. 2 kilodan fazla soğan. Çay vardı yerine böyle küçük karton bardaklar aldık. Bulaşık yıkamak için lazım olacak. 2 paket çay. Kendim için aldığım şeyler de var. Toplamında ne kadar tuttu bunlar? 700 TL mi tuttu? 700 TL tuttu yanlış hatırlamıyorsam. İşte böyle iftar hazırlıkları yaparken de inşallah fırsatım olursa çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Size en son çarşıdan geldikten ve ne aldıklarımı gösterdikten sonra bırakmıştım. O videoda bırakmıştım. Ondan sonra zaten ben bir saat bir yattım. O kadar çok yorulmuşum ki. Oruç oruç sıcakta çarşıda gezmek insanı çok yoruyor. Kızım bir müsaade eder misin? Ondan sonra işte bir saat kadar yattım, uyudum. O kadar çok derin uyumuşum ki Allah'tan saati kurmuştum. Çok fazla uyuyakalırım da hani iş güç kalır gibisine. 2.30'da uyandık. Hemen hayvanları çıkarttık işte. Akşama kadar da buralarda meradayız hayvanlarla beraber. Onlar da karınlarını doyursunlar inşallah. Yemek telaşım yok. Çok şükür <laughs> Allah razı olsun. Komşum iftara davet etti. Komşumdayız bu akşam. O yönden hani daha eve gideceğim, yemek hazırlayacağım gibi bir şey yok aklımda. Böyle işte. Sevindirik. Sevindirik melodisi çocuğum benim.
Zeytin'in yeni sahibiyle buluşturmaya gidiyoruz. Zeytin, dur yavrum, acele etme, dur. Dur yavaş git, dur. Zeytin. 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 Dur kızım, beni bekle. Çok hızlı gidiyorsun ama yetişemiyorum sana. Dur. Zeytin. Zeytin. <laughs> Zeytin eve gidiyoruz zannetti yavrum. Umarım yeni sahibini seversin kızım. Bu tarz köpekler çok canlı oluyor zaten. Zeytin de öyle. O taraftan değil kızım. Şu taraftan gidiyoruz. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel anne. Gel. Gel kızım gel. Gel. Bir terslik olduğunu anladı galiba. <laughs> Gel çocuğum. Ah, yani çok köpeğimiz var. Çok fazla. Aşırı hepsine de bakamıyorum. Zorlanıyoruz bakmakta. Yeni sahibi de geldi. Göründü bakalım. Gel kızım gel. Gel. Evet, bugün hiç video açamadım. İşten, güçten, telaşadan görümcemle birlikte şu an sofraları taşıyoruz camiye. Şimdiden başladık hazırlık yapmaya inşallah. Anam. <laughs> Caminin alt kadınlar bölümündeyiz şu an. Altına neydi bu? Çadır serdik. Komşulardan sofraları topluyoruz. Yerleştiriyoruz. Sileceğiz. Daha erkekler bölümüne hiç geçmedik çünkü ikindi namazı kılacaklar erkekler caminin alt kısmında. İkindi namazından sonra başlayacağız oradaki hazırlıklara inşallah. Ahçımız geldi, hazırlıkları yapmaya başladılar yavaş yavaş.
Yapma, at vereceğim diye.
Evet babam, annem ekmekleri kesiyor. Yengem başlarını bekliyor. <laughs> Bilge soğanları soydu, salatalıklara yardım etti. Hiç boş durmuyor.
Nohudun yerine dedim, sıcak su koyayım dedim, hiç zaten.
Kime? O ahçıya mı?
Yok, aşçıya dedim, sıcak su koyuyorum yerine de dedim yapayım.
İşte hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken biz ablamla sofraları taşımaya devam edelim.
Bak oğlum, mercimek böyle yapılıyor işte paşam. Tabii sen ilk baştan aklına, yani ilk baştan aklımıza gelmedi. Gelseydi mercimeğin sana yapılışını gösterecektim oğlum.
Öteki nerede? Öteki ya.
Ya, koyundan şöyle koydu, bir yere koymadım.
Bilmiyorum ya.
Şeydedir o.
Çok açık
Tepsinin altına bak.
Şey tabak oldu yani. Bu da iki vurdurtuyor. Üç vurdurtmuyor. Burada da iki tane üç oldu. Ha, ne o zaman öyle olacak? Burası büyük dedim yani. Hani millet ay oraya oruç diyor. Burası da aynı.
Dedenin sofrası.
Dedemin sofrasına ben oturdum. O da çok şeyde köşede oldu. Hizmete uzak oldu.
Zaman yaklaşıyor. Biz sofraları kurduk. Hazırlıklar neredeyse tamam. Sadece bir servis yapılması kaldı inşallah. Allah yüzümüzün akıyla bu iftarı verdirmek nasip eylesin.
Yasemin nerede?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu iftar verdiğimizin ertesi günü açıyorum. İftar sofrasını maalesef başarılı bir şekilde çekemedim. Çünkü o anda çok yoğunduk. Çok da yorulmuştum. Çok koşturduk çünkü sabahtan akşama kadar. Aklıma gelmedi zaten o telaştan, o koşuşturmacadan. Gerçi annemler falan hatırlattılar buraları çekmeyecek misin falan diye ama o kadar çok yorulmuştum ki ve acıkmıştım da. <laughs> Sofradaydım. Bir de hani bayanların içerisindeydik. Bazı herkes çekilmek istemeyebilir diye düşündüm. Onları da düşününce dedim neyse kalsın, olsun versin. Yapacak bir şey yok. Yani sofraların son halini çekemedim. Çağırdığımız herkes genel olarak geldi. Çok güzel oldu iftarımız. Allah kabul etsin. Menümüzde neler vardı onları size kısaca söyleyeyim. Zeytin ve hurma vardı girişte. Sonrasında mercimek çorbası. Sonrasında pilav ve etli nohut yemeği vardı. Yanına da cacık ikram ettik. En son olarak da tahin helvası ikram ettik. Pide ekmek zaten vardı. İkramlarımız bunlarla sınırlıydı. Gücümüz nispetinde bir şeyler yapmaya çalıştık. Allah kabul etsin. Ölmüşlerimizin ruhlarına hediye olsun inşallah diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin inşallah. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.